O.
Ya on beş dakikadır sizi bekliyorum ya.
Oğlum <laughs> be, be oğlum.
Ağlama.
<laughs>
Bak bir daha ilk iki dakika içinde ölürsem çıkarım bu arada.
Abi Doğukan'ı oynamamız lazım ya. Ya da yok lan, Doğukan'ı oynamıyorum abi. Yazık, çok ezildi adam. Oğlum ben seni.
Ananı s-
Ya ananı.
Abi lütfen oyun içindeki bakışmalara dikkat edelim.
Murat beni öldürecek gibi bakıyor ya.
Öldüreceğim çünkü.
Marketten salça alan Murat gibi adamdır.
Ya abi bak işte ya.
Sık kafana.
Mal.
Abi şu Murat'ı karşıma verir misiniz artık ya, lütfen.
Al bunu yarrağımı al al.
<laughs>
Sana bakmıyorum ben, önüne bakıyorum ha. Yanlış anlama. <laughs> Bakıyor bir de önüne bakıyor. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Allah.
Yasin. Biliyorsun.
Amına koyacağım bütün klavyeni şimdi.
Abi.
Bassaydım patladık.
Ben hayır diyorum. Yasin.
Abi benim sezdim gibi.
Yasin.
Neyse al.
Oğlum Berk gibi köpeği dinleme amına koyayım. Berk gibi bir köpeği. Amına koyduğumu sala seni.
Murat. Bana bak. <laughs>
Amınızı sikeyim sizin ben.
Oğlum ben Murat karşım.
Orospu çocukları.
<laughs>
<laughs>
Ya abi ben Murat'a sıkıyorum. Murat adam karşımda. Sen niye sıkıyorsun? Gerçi Doğukan'ın sıkması haklı abi. Doğukan çok sinirlendi.
Ya ben haklıyım abi. iki oldu, üç olsa yemin ederim sever çıkarım.
Oğlum Murat'ın ikidir hakkı yeniyor. Öteki çok komik bir şekilde öldü. <laughs> Ah Master gitti. Sık bakalım, sık bakalım.
Ananı.
<laughs>
Nasıl triggerlandıysa amına kodum piçi. Bak bir daha öldürdü beni. Bak.
Abi Doğukan'ın ilk kurşun bug'ı var herhalde ya. Bu.
Amını sikeyim. Sen tek de öyle ben sana nasıl güleceğim. Amını sikeyim.
<laughs>
Okan.
İzle Murat, ölünü delik deşik edeceğim.
Oğlum sizi sikerim ha.
Elle.
Ölümü bırakın bari piçler. Yat aşağı amına kodumun yarra. Yat aşağı.
Yasin ayıp etti.
Berk abi yine yırttın amına koyayım. <laughs>
Yapma. Abi insan ilk elle doğru atar mı ya? Öldük amına. Dört olduk değil mi lan?
Bakın. üç. Ben kaç?
Sıfır.
Burnunu gel.
Bakın.
Şeyinden göremiyorum ki.
Neyimden göremiyorum.
Sıfır.
Abi sağ üstte ya da sol üstte
Kafam iyi.
He.
yazması lazım.
Lan oğlum şapka sıfır.
Sağ üstte yazıyor abi.
Ölü mü kanka?
Oynuyor kanka?
Lan yürü git ya.
Murat'a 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 Murat'a.
Not today lan. Bugün değil lan. Bugün ölmeyeceğim.
Şimdi öleceğim.
Ya sen kimsin ya? Sen kimle aşık atıyorsun oğlum?
Özgür Özel.
<laughs>
Berk abi e, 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 sene var ya bir vurun. <laughs>
Ne diyor abi? Chat ne diyor?
Evet ne diyor bu ananı sikerim.
Artık Liars Bar sende ya.
Ah.
Murat'a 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 ne olur.
Rota de oğlum. Öl bakayım. Hile burada var abi. Benim silah paslanmış biraz.
Abi senin yarı yarıya şu an.
Benim abi her zaman oran yarı yarıya ya.
Ya aynen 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 aynen.
Oramako ma buramako.
Lan oğlum full safe'im yapma ya. Oğlum full safe'im, save'im diyorum, anlamıyor musun?
Ya nerede inanacağım amına koyayım kart oyunu bu.
Sen benim ne zaman yalan konuştuğumu gördün?
Ahu.
<laughs> Au. Bakayım.
Öl artık amına kodum diye avatarım var benim, biliyor musun?
Ah.
Murat o bug'ı hala kullanabilir miyiz lan acaba?
Bilmiyorum ki.
Ama sona kalmak lazım onda.
Ya var. Anasını sikeyim.
Oğlum Queen yok ya.
Günler nerede abi?
Sende de mi yok?
Yo.
Oğlum bana mavradım olsun, bir tane queen'im varsa orospu çocuğu.
Yalan
Hadi at artık amına koyayım.
Gelsin bas.
Çok büyük oynadı.
Adam sana queen'im yok dedi.
Yalan söylemedim ki oğlum. Sık bakalım, sık bakalım.
Adam, adam sana queen'im yok dedi yani.
Vallahi yoktu. İki king bir master'ım vardı.
Evet işte.
Oh yeah, nigga.
Yat aşağı. Yat aşağı, yat aşağı.
Bu sefer haklı olarak kazandım. Geçen seferkini Murat kazandı sayıyorum abi ben.
Hayır. Benim, benim bir kere vurma hakkım gitti. Belki ben seni vuracaktım orada.
Oğlum Murat'la başa baş kaldığımızda ben bug'tan dolayı kazandım. O sayılmaz. Murat, Liars Deck ikide ne vardı lan?
Hı.
Onu oynayalım mı abi be? sekiz tane kart falan veriyordu herhalde.
Ee, evet.
Çok veriyor abi, çok veriyor.
Evet evet. Sohbet ediyoruz. Hem yormuyor. Sigaramı yakmışım. Ne varmış bakın.
Bu oyunun amacı neydi şimdi?
Abi.
Elinde ne kadar var onu söyleyeceksin. Ya da şey, kaç tane masadan çıkar diye.
Abi. Mesela ya.
Mesela bir tane altı çıkan masadan yarak çıkar.
Mesela ya
Çıkmaz kesinlikle.
çıkar. Çıkar çıkar.
Yalan söyledim. Yalan dedim. Orospu çocuğu yalan söyledim.
Mesela. Bahis nasıl ha? <laughs> Murat, ha, sen bir ay, kanka sen bir Yasin Murat'a bak. Murat sana zarlarına bir baksana abi.
<laughs>
Sonra bırak abi. Bırak be abi zarlarını. Bu aşağı bazen çöküyor Murat. Onu yakalamaya çalışıyor.
Nasıl koyuyordu? Ha, eh.
beş kişide beş yoktur ya.
Ha.
Mümkün değil bu. Vallahi Yasin kardeşim olduğu için söylüyorum. Bende bir tane beş var sadece. Sana bir güzellik yapayım.
Hayır, hayır. Çıkar bu arada, çıkar.
Çıkmaz ya. Bende hiç yok. Oo.
altı çıkar mı? Çıkmaz lan altı.
Çıkmaz, bu çıkmaz.
altı çıkmaz ya.
Çıkar bu arada. Çıkar bu arada. İki benden çıkar.
iki sende var.
Üç.
üç on üç var. Bende var dört. Sende kaç tane var?
Dört var. Ananı sikeyim.
Allah belanı versin Doğukan. Allah belanı versin Doğukan.
İç abi.
<coughs> Oh.
Çok esma çok.
Abi. Abi etraf kararıyor.
Abay.
Abi bir dakika. Şöyle miydi? Ha. Hadi bakalım.
Ananın amı çık.
Hadi lan.
Hadi bakalım. Bir Liar'da da bir koyayım lütfen.
Doğukan. Sende kaç tane var?
Bas bas.
Ney?
Beş.
Geçti mi? Bir tane.
Göte göte.
Bende iki tane var.
Murat kurtarayım seni. dört tane beş var bende. Şaka yapmıyorum.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor amına koyayım.
Ciddi diyorum bak sana.
Yalan söylüyor. İki tane bende var amına koyayım.
Eyvah yemedi. İki hadi lan. Öldüm ben.
Yarrak.
Hayır!
<laughs>
Yarrak.
<laughs>
Aa! Ölüyorum.
<laughs>
Ölüyorum. Oh.
Ağzından sigarası da düşmüyor ya.
Sigara her zaman abi.
Oha çıkmaz. Siktir git çıkmaz.
Oo.
Hı.
Hmm.
Oha bu da çıkmaz amına koyayım. Siktir git.
Ulan üç kişisiniz zaten. Doğukan niye o kadar yüksek oynuyorsun abi?
Ha unuttum.
<laughs> Unuttum.
Yani. Unuttum. Boyunu, posunu, suyunu, huyunu.
Ananın suyunu.
Ya, Murat'ın karakteri.
Bence çıkmaz.
Lan çok atmıyorduk deme, ananı sikeyim çok attım. Ananı sikeyim ya.
Aç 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 aç. Aç aç aç. Of.
Heh yarram yedi amına koyayım.
<laughs> Doğukan'da da yok.
Ananı sikeyim. Doğukan da nasıl yok iki tane ya.
<laughs>
Ay amına koyayım.
Yat aşağı.
Murat gözün kanıyor.
Oğlum başım dönebilir.
Neyin başı yarram. Bu ne ya?
Murat çürümeye başladı lan.
<laughs> Çöktü sigaradan gidecek herif.
Oo. Beş tane dörtlü. Hadi bakayım. Oo.
Yani harbi siktir yani. <laughs> Olması imkansız.
Bir. İki. Dört.
İşte bir tane de ben içim ne olacak ya?
Herkes tek şu an ha.
Bu güzel lan aslında. Seri bir ya bir de.
Oğlum dünya dönüyor amına koyayım. Ne içeriden sonra orası şey.
Abi şu an mezbanede kırk sekiz haftadır duran etler gibisin.
Hmm. Hı.
Kritik.
Oha.
Hadi lan.
Oha.
Oy.
Adam üç tane çıkardı ya.
Evet Yasin'im sen de ben kaldık. Abisi.
Ne oluyordu?
Dua ediyor.
Senden çıkar diye düşünüyorum.
Hmm.
Şimdi dört attın ya sen. Yasin minimum beşli atması lazım.
Siktir git. Bende hiç yok amına koyayım.
Beş tane çıkmış bende şimdi. <laughs>
<laughs> İmkanı yok amına.
Yarası.
Bu arada ben her türlü ölüyormuşum ki abi.
Bunu bir daha açsana. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Aa buna bir daha ya. Bu seri ya.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Benim Murat benim sigara yanıyor hala.
Tam hızlı hazır verin.
<laughs> Tipe bak amına koyayım.
Murat ben, bence bir doktora görün kardeşim. Parmaklarının yarısı yok neden?